Sizlerle Skibidi Tower Tycoon oynuyoruz arkadaşlar. Kardeşimle birlikte oynayacağım arkadaşlar. Kardeşim şimdi girecek. Bana güzel bir tane pet verecekmiş. Size göstermeden önce ben birazcık kasılmıştım. Large kameramanın falan var arkadaşlar. Şimdi kardeşim bana Titan TV Man verecek arkadaşlar. Trade isteği göndereyim ben kardeşim arkadaşlar şimdi. O bana gönderdi bilene arkadaşlar ama ben ona gönderdim. Bir dakika arkadaşlar, nerede ki kardeşim? Arkadaşlar hep bana gönderiyorlar istek de kardeşime gönderdim istek şu an arkadaşlar. Veriyor bedavaya arkadaşlar. Bakın veriyor. Kardeşim ve verdi. Ve kardeşimi kazıkladım arkadaşlar. Arkadaşlar bedavaya veriyor ya. Vallahi salak bu ya. Cidden arkadaşlar. Şuradan takayım. Binlik. Çok güzel bence pet. Hangisini çıkarayım biliyor musunuz arkadaşlar? Ben bunu çıkarırım. Bunu takarım. Bir dakika arkadaşlar. Şunu takayım. Evet arkadaşlar, taktık. Şimdi Abdullah nerede? Abdullah! Ana yere gelsene, ana yere. Arkadaşlar. Arkadaşlar nerede? Arkadaşlarım, kardeşim ortada yok da neyse. Şimdi tek başıma gidiyorum arkadaşlar ben. Yo, gelmiş kardeşim. Arkadaşlar bakın, yeni gördünüz arkadaşlar. Öteki videoda göremediniz. Çünkü bulamadı kardeşim beni. Şimdi gördünüz arkadaşlar. Kardeşim bu. Karakteri de bu. Arkadaşlar neyse, başlayalım biz oyuna. Arkadaşlar şu an giriliyor. Girdi arkadaşlar. Ve auto skip'i aldık. Arkadaşlar ace yapalım. Ace. Veya medium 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 yapalım arkadaşlar. Kardeşim de burada. Arkadaşlar şuraya bir tane large kameraman koyacağım ben. Buradan ateş etsin arkadaşlar. Large kameramanı koydum arkadaşlar.
Arkadaşlar, şimdi bekliyorum. 1000 paramın olmasını. Veya bir tane daha large kameraman koyayım. Sonra 1000 paramın olmasını bekleyeyim arkadaşlar. Bir tane daha large kameraman koydum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bekliyorum. Ve param oldu. Large kameraman koydum bir tane daha arkadaşlar. Ve buradan ateş ediyor arkadaşlar large kameraman da. 1000 param olduğunda Titan TV Man'i koydum arkadaşlar. Kardeşimin de upgraded Titan TV Man'i var arkadaşlar. Upgraded Titan TV Man'i var arkadaşlar. Şimdi tuvaletler geliyor. Ateş ediyoruz biz de. Arkadaşlar, 1000 param olduğunda şuraya koyarım TV Man'i. Arkadaşlar, şimdi paramız 1000 olsun. Koyayım arkadaşlar. Paramız şu an 500 arkadaşlar. Geçiyorlar sanki. Kardeşim sen koy be. Benim 1000 paramın olmasını bekleyeceğim. Kardeşimi koysun da. Arkadaşlar. Ben de diyor. Bekleyeceğim. O da bekleyecekmiş arkadaşlar. O da bekleyecekse neyse arkadaşlar. Şimdi benim 1000 param birikti arkadaşlar. Şuraya Titan TV Man koyacağım arkadaşlar. Şimdi buraya Titan TV Man'i koydum arkadaşlar. Arkadaşlar, koydum şu an Titan TV Man'i. Saldırıyor arkadaşlar. Titan TV Man. Arkadaşlar, geliyorlar. Titan TV Man'i koydum ama Titan TV Man hiçbir şey yaramadı herhalde arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, o zaman ben de şuraya bir tane şundan koyarım arkadaşlar. Bu füze fırlatıyor bildiğim kadarıyla. Füze fırlatıyor arkadaşlar. <clears throat> Şimdi bunu geliştirelim arkadaşlar. Geliştiririm arkadaşlar. Arkadaşlar, bunlar çok vuruyor arkadaşlar. Abi Titan koydum diyor. Vay canına. Bakın arkadaşlar. Kardeşimin titanları. Bana anca zaten böyle kötü bir titan verir arkadaşlar. Anca benim böyle kötü titanlarım olur. O en iyi titanları alır. Bana köşeden bucaktan topladığı titanları verir arkadaşlar. İşte yani böyle arkadaşlar. Ben de neyse titanımı koyayım şuraya bir tane daha.
Arkadaşlar. Şimdi buz fırlatıyor, hediye paketi fırlatıyor arkadaşlar. Kardeşimin titanları. Arkadaşlar, bakın ne kadar güçlü kardeşimin titanları. Arkadaşlar, ben de bir tane titan koyacağım. Onun titanları var da bizim de titanlarımız var. Onunki daha iyi ya. Neyse arkadaşlar, şuraya ben de titan koydum. Titan koyacağım arkadaşlar. Titan koydum arkadaşlar. Bu ama burada olmadı arkadaşlar. O zaman sattım bunu. Arkadaşlar, şuraya koydum ben de titanımı. Arkadaşlar, ben de buraya koydum titanımı. Abi bak, neye bakıyorum ha? Neye bakıyorum? Ne gösterecek acaba bana? Bu ne? Bu ne arkadaşlar? Upgraded Titan TV Man. Benim yok işte. Bunu bana vermiyor da bak. Hem iki tane titanı var. Bana var ya, en kötüsünü verdi. Üç tane titanı var işte. Bu ne? Bu ne? Hasar bile ne vermiyor. Arkadaşlar ya. Çekiliş yapacağım. Çekilişi kazananlara bunu vereceğim arkadaşlar. Çünkü çok kötü yani. Çöpe atılacak kadar kötü. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Titanlara bakın, titanlara. Heh. Çok kötü ya. Hava atıyor kardeşim bana. Titanlarını gösteriyor. Titan değil, akıl önemli arkadaşlar ya. Şimdi konuşturmasın. Bu Abdullah da yani hava atsın yani. Arkadaşlar. Şuraya bir tane large kameraman koydum arkadaşlar. <clears throat> Arkadaşlar, bu large kameraman bunlara uyuyor, bu large kameraman arkadaşlar. Uyumasın, uyumasın arkadaşlar. Large kameramanı güçlendirdim arkadaşlar. Titanımı da güçlendirdim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar, bir dakika. Bu titanları güçlendirmek çok kolay. Abi gel. Geliyorum. Nereye? Haydi göster. Ne olmuş? İki tane titan koymuş. Upgrade. Bunu mu göstereceğim?
Ne hava atıyorsun ya? Herkesin titanları var. Hava atma peşinde anca arkadaşlar. Yani anca hava atar benim kardeşim. Neyse arkadaşlar, ben de yazayım da ona. Süs Abdullah. Abdullah. Süs Abdullah. Süs yaptım Abdullah. Duvar asacağım birazdan arkadaşlar. Cidden çok bu havalar var ya havalar. Süs olacak abi. En sonunda. Arkadaşlar bu bana ne dedi arkadaşlar? Ne diyor acaba bu? Ha, baldırma. Arkadaşlar neyse. Bal diyormuş bana, bal. Arkadaşlar neyse, devam edelim. Ben şu TV manlerden koyacağım arkadaşlar. Koydum arkadaşlar. Dur, koyamadım arkadaşlar. Şuraya koyayım. Evet arkadaşlar, koydum. Şimdi bunu geliştireyim arkadaşlar. Geliştirdim arkadaşlar. Max level yaptım. Şimdi bir tane daha koyacağım arkadaşlar ondan. Koydum arkadaşlar. Tamam, şimdi bunu geliştireyim arkadaşlar ben. Arkadaşlar tam geliştiremedim ama arkadaşlar neyse. <clears throat> Birazcık daha paramız biriksin arkadaşlar. Paramız birikti arkadaşlar. Şunu Geliştirelim arkadaşlar. Geliştir, geliştir, geliştir. Arkadaşlar bakayım. Herhalde son level arkadaşlar. Ötekisini de bakayım. Evet arkadaşlar, son level. 6000 para istiyor. 6000 para da birikmiş arkadaşlar. Hemencecik aldım, tamam arkadaşlar. Şimdi buraya da large kameraman yerleştireceğim arkadaşlar. Arkadaşlar, şimdi bunu geliştireyim arkadaşlar şöyle. Geliştirdim arkadaşlar. Max level yaptım large kameramanımı. Bir de şuraya da koyayım arkadaşlar şundan. Zaten boss tuvalet geldi arkadaşlar. Boss tuvaleti öldürmek için bütün her şeyimizi basmamız lazım arkadaşlar. Boss tuvalet ölmez çünkü arkadaşlar. Arkadaşlar, her şeyimi basmam lazım arkadaşlar boss tuvaleti öldürmek için. Buraya gelemez inşallah arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, şu an vuruyorlar. Ama inşallah gelmez o buraya. Yoksa yenilebiliriz. Ama öldü arkadaşlar. Bitti arkadaşlar. Lobiye döndüm arkadaşlar. Arkadaşlar, videomuzun burada sonuna gelelim. Arkadaşlar, videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videoya gelmesi için 3-5 like atın arkadaşlar yani. 3-5 like de yeter arkadaşlar. Siz 3-5 like de atmıyorsunuz arkadaşlar. 3-5 like, 10 like daha atın hatta arkadaşlar. Şu trade istekleri çok geliyor arkadaşlar. 10 like daha atın yani. Öteki videoyu ben boşa mı çekiyorum arkadaşlar? Anlayamıyorum. Ondan dolayı birazcık like atın, abone olun.